Koronavirüsle mücadele kapsamında bir süredir kapalı olan alışveriş merkezleri sıkı tedbirler eşliğinde on bir Mayıs'tan itibaren hizmet vermeye başlayacak. Edirne Margi Outlet A V M Müdürü Nejat Özbostan, A V M'ye maskesiz giriş olmayacağını, açık ve kapalı alanlarda sosyal mesafenin korunacağını belirterek alınan tedbirleri açıkladı.
Efendim, e, olağanüstü günlerden geçiyoruz. Olağanüstü tedbirlerle de, sıkı tedbirlerle de e, on bir Mayıs Pazartesi günü A V M'mizi tekrar açıyoruz. Edirne Valiliği İl Pandemi Kurulu'nun e, bizlerden istemiş olduğu tedbirleri uygulayarak yarın inşallah A V M'mizi tekrar hizmete açacağız. Tedbirlerden bahsetmek gerekirse e, örnek veriyorum, A V M giriş çıkışları sınırlandırıldı. Sınırlı sayıda girişten misafirlerimizi alacağız. Tek çıkıştan da misafirlerimizi yolcu edeceğiz. Giriş kapılarımızda güvenlik görevlilerimiz, güvenlik personelimiz e, bütün misafirlerimizin vücut ısılarını ölçecekler. Kendilerine el dezenfektanı ikram edecekler, ellerine sıkacaklar. Maskesiz misafir maalesef kabul edemiyoruz. Maskesini evde unutan misafirlerimize biz maske temin edeceğiz. Ee, onun dışında e, A V M içerisinde günde üç kez e, Edirne Valiliği Özel İdare Müdürlüğü'nün bizlere temin etmiş olduğu cihaz, cihazlar ve e, dezenfeksiyon, dezenfeksiyon cihazları ve e, dezenfeksiyon ürünleriyle günde üç kez A V M'mizi e, dezenfekte edeceğiz. Mağazalarımıza metrekare oranında, oranında sınırlı sayıda ziyaretçi alacağız. A V M açık alan ve kapalı alanlarında sosyal mesafeyi korumak için tüm çabamızla mücadele edeceğiz. Halkımızı bu konuda uyaracağız, ziyaretçilerimizi uyaracağız. Bunun dışında e, yine açık alan ve kapalı alanlarda mutlaka maske takımını sağlayacağız. Çok ciddi bir e, bulaşıcı hastalıktan, e, Covid on dokuz korona pandemisinden geçiyoruz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sağlığımız her şeyden önemli, ticaretten de önemli. Ama ticaretin de ekonominin de çarklarının dönmesi gerekiyor. Her ikisini de dengeli bir şekilde e, çalıştırmaya çalışacağız. Bunun dışında gördüğünüz gibi e, A V M'nin her noktasını, kapı kollarını, tuvaletlerini, insanların elle dokunabileceği bütün noktaları dezenfekte ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. E, günde üç kez, biraz önce söylediğim gibi günde üç kez e, bu dezenfeksiyon işlemleri devam edecek. E, mümkün olduğunca hem çalışanlarımızı, hem ziyaretçilerimizi, hem kendimizi koruyacağız. Ticareti de başlatmaya çalışacağız.
Özbostan, yeni dönemde A V M'de mağazalarda müşteri sayısının da belirlenen kurallar çerçevesinde olacağını söyledi.
İl Sağlık Müdürlüğü'nün e, bize vermiş olduğu e, bilgi çerçevesinde sekiz ila on metrekare arasına bir misafir alınacak şekilde A V M'mizi kullanıma açacağız. Örnek veriyorum, yüz kırk metrekare taban alanı olan bir mağazamızda personel dahil on iki kişi civarında beş personeli var diyelim veya dört personeli var. on iki personelden dördü düştüğümüzde sekiz misafir alabileceğiz. Diğer misafirlerimiz, içerideki misafirlerimiz bir bir eksildiğinde tekrar içeri alınacaklar. Bunu da mağaza yetkilileri, mağazalar kendi personeliyle sağlayacaklar. Biz de takibini yapacağız. E, uygulamayı denetleyeceğiz. Bunu da belirteyim. İl Sağlık Müdürlüğü çok güzel bir e, destek verdi bize, eğitim desteği verdi. Yarın mağazaları açacak olan A V M e, personeline, çalışanlarına tek tek eğitim verdiler. Mağaza mağaza eğitim verdiler. İşin ciddiyetini anlattılar. E, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hem valiliğimize, hem İl Sağlık Müdürlüğü'ne, hem özel idareye çok çok teşekkür ediyoruz. Güvenlikçi arkadaşım gelen misafiri karşılayacak. Önce ateşini ölçecek. Ondan sonra ateşi otuz yedi nokta iki derecenin altındaysa içeri alacak. otuz yedi nokta iki veya üzerindeyse biraz dinlenecek, dinlendirecek, tekrar ölçecek. Ateşi düşmüyorsa e, sağlık birimlerine bilgi vereceğiz. Ateşi düşüyorsa misafirimizi içeri alacağız. El dezenfektanı eline sıkacak. Ondan sonra da misafirimizi içeri alacak.